Size yeni yapılmaya başlayan adamların çok güzel yaptıkları bir park var. Orman içinde yürüyüş yolu sadece. Gelin size onu göstereyim. Sadece orman içinde yürüyüş yapabilmeniz için ve zaman geçirebilmeniz için yer burası. Daha yeni yapılmaya başlandı. Şurada çalışmalar olduğu için biz bu yolu tercih ediyoruz. Doğası çok güzel buranın. Lütfen bu arada ormanlarımıza sahip çıkalım. Yani böyle çok güzel bir yer. Göstereyim size. Orman böyle. Bunlar ağaçlarındaki özellikler çok e, farklı. Tabii kışa dayanıklı ağaçlar bunlar. Bilmiyorum yani cinslerini falan hiç araştırmadım ama çok güzel yani. Burada tabii kışın kamp atılmaz. Çok soğuk oluyor. Ee, bu taraftaki şehrin e, göl kenar kıyısında e, kamp attıklarını gördüm. Tabii oraları daha araştırmadım ama oralara bakmam lazım. Ee, buraya yakın olan şehirle birlikte neredeyse bütünleşik burası. Ee, Divina denilen bir bölge var. Letonya tarafından gelen orada e, Dvona, evet, Dvona kak, tam olarak ismi hafızamda değil. Burada Divina diyorlar buna. Yani e, atıyorum Kızılırmak ya da Yeşilırmak gibi büyük bir nehir. E, kışın yüzeyi e, buz kaplıyor ve e, balık tutmak için araçlarla çıkıp orayı deliyorlar. Akşamları tabii bu ışıklar yanıyor sanırım. Ben hiç akşam gelmedim buraya. Fena da.